Kraliçeye bakalım şimdi. Kraliçe nasıl oluyormuş? Kraliçeyi merak ediyoruz arkadaşlar. İlk defa göreceğim yeteneğini. Bastım bakalım ne oluyor. Bastı. O neydi? O neydi öyle? Dostlarım selamlar. Düşünsenize Barbar Kralınız var ve Barbar Kral yolda yürürken. Şimdi izleyin. Bakın arkadaşlar. Barbar Kralımız yolda yürürken gidiyor, gidiyor. Burada hiçbir sıkıntı yok. İlerlemeye devam ediyor. İnşaatçı kulübesini yıkıyor. Ve şimdi yeteneğine bastığınızda düşünsenize Barbar Kral koşmak yerine etrafındaki her şeyi yıkmaya çalışsaydı nasıl olurdu? Şu an canlı bir şekilde göreceğiz. Barbar yeteneği şimdi basılacak, basıldı ve gördüğünüz etraftaki duvarı paramparça etti. Bildiğiniz bir deprem büyüsü atılmış gibi çok güzel bir şekilde yeni bir özellik geliyor arkadaşlar. Ben de arkadaşlar sizlerle beraber izliyorum. İlk olarak mesela Barbar Kral'ı seçip onun hani hangi ekipmanı kullanması gerektiğini ayarlayabiliyorsunuz. Direktmen oyunda savaşmadan önce hani nasıl büyük korucuyu yukarı aşağı yapabiliyorsak bu sefer de bunu bu şekilde ayarlayabiliyoruz. Barbar Kral'a baktığımızda Barbar Kral'ın canı artıyor mu? Oho! İki ekipmanı aynı anda mı kullanıyoruz yani? Ben şu anda bunu fark ettim gibi. Acaba tek tek mi aynı anda mı? Ben şu an arkadaşlar sizlerle beraber izliyorum. Ben de ilk defa bakıyorum. Demin depremi gördük. Ben ayrı ayrı sandım. Hem deprem hem de canı arttı bu arada. Kraliçeye bakalım şimdi. Kraliçe nasıl oluyormuş? Kraliçeyi merak ediyoruz arkadaşlar. İlk defa göreceğim yeteneğini. Bastım bakalım ne oluyor. Bastı. O neydi? O neydi öyle? Kraliçeyi bir daha izliyoruz. Tamam, sıkıntı yok. Kraliçemiz gidiyor. Kraliçe arkadaşlar yeteneğine bastığı anda hem kafasından şifacılar çıkıyor hem de dümdüz vuruyor. Ta en arkadaki ne yıktı o? En arkadaki bir şey yıkıldı. Ne vardı orada? En arkada ne yıktı onu bana bir söyle bakayım, ne kadar hasar veriyorsun. Oo, göremiyoruz ki. Arkadaşlar oka bak, çıkan oka bak. Dümdüz gidiyor, şifacılar geliyor. Düşündüğüm şey var. Bu şifacı acaba süresi var mı yok mu? Eğer süresi yoksa var ya öf. Ama çok da can basamıyor mu? Yo, Barbar Kral çok vuruyor diyor öyle. Arkadaşlar gerçekten çok garip olacak. Oyun seyri çok değişiyor. Atağımız çok güçlenecek. Savunmamız çok güçlenecek. Ciddi anlamda işler karıştı arkadaşlar. Şimdi şampiyonu izleyelim. Tamam. Şampiyonuna bakalım nasılmış. Şifacı bu arada yaşıyor hala. Çok iyi. Bildiğiniz kraliçeye şifacı getirmiş oluyorsunuz. Şifacı yürüyüşleri, yani kraliçe yürüyüşlerinde artık şifacıya gerek kalmaz gibi. Ne işe yaradı? Bir şey olmadı. Direkt attı zaten. Anlamadım ben onu. O ne işe yaradı? Büyük korucu bakalım. Büyük korucu öfke mi veriyor? Oho!
Kral ya. Çok iyi. Hem de can da mı veriyor? Aynen can da veriyor gibi. Abi çok değişti her şey ya. Her şey çok değişti. Kahramanlar aşırı güçlendi. Ben size bu yüzden diyorum arkadaşlar, kahramanları geliştirin, kahramanları geliştirin, kahramanları geliştirin. Oyundaki en önemli asker kahramandı. Ve şimdi daha da önemli olduğunu görebiliyorsunuz. Çok iyi ya. Çok oyunun seyri değişecek bu arada. Efsane değişecek. Dostlar tekrar izleyelim. Şimdi kraliçe gidiyor bak, gidiyor, tamam mı? Yeteneğini ne zaman basacak onu çok merak ediyorum. Kraliçemiz gidiyor. Süpersin kraliçe. Ben çok ilginç ya. Cidden çok ilginç. Yeni bina geldi bu arada. O binadan arkadaşlar direktmen basabileceğiz ekipmanları. Şu an yukarıda görüyorsunuz. Eğer videonun başında göstermediysem eğer oradan görmüş olun. Şimdi kraliçe basıyoruz. Hadi kraliçe. Hadi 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 hadi. Gördüğünüz gibi kraliçemizin yeteneği aktif edildiğinde dümdüz giden bir ok çıkıyor ve öndeki her şeye vuruyor. Canı az olan binaları yok ediyor. Canı fazla olan binaları ise acayip bir hasar veriyor. Sonra içinden 3 tane şifacı çıkıyor ve bu şifacılar kraliçemize can basabiliyor. Öfkelendirirseniz kraliçenin şifacını kraliçe yürüyüşüne 10 numara devam etmiş olacak. Çok ilginç bir hal alıyor oyun. Çok iyi. Çok büyük değişik bir fark var arkadaşlar.